Merhaba, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Çok hoş.
Тебе как дела?
Azamat Abdu Mirza. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kaç yaşındasın?
on beş.
on beş. Nereden geliyorsun?
Kırgızistan'dan.
Kırgızistan'dan.
Evet.
Hangi şehir?
Aa,
Kırgızistan. Это Türkiye, İstanbul, это Kırgızistan.
Hangi şehir? Aa, tercüme duydun mu?
Türkiye'de İstanbul.
Türkiye İstanbul.
Türkiye'de İstanbul, Kırgızistan diyor. O mu tercümen senin?
Evet.
Sen tercüme mi ediyorsun?
Evet.
Ne güzel ya. Türkiye'de İstanbul var ya. Kırgızistan'da hangi şehir? Şehir. City. Şehir. Hangi?
Hangi?
Какой это? E,
Sen birader sen kimsin?
<laughs>
Kimsin sen?
tercüman.
İsim isim.
Tercüman Acun Bey.
Tercüman.
Evet.
Nasıl?
Namus.
Hadi canım.
Muhteşem.
Evet.
Ne tercüme ettin sen şu anda? Ya şehri mi tercüme edemiyorsun?
Onda biraz evet sıkıntı.
İngilizce bilmiyor mu?
Şey mi, komediye mi çıktılar acaba?
<laughs>
Adın ne?
Benim mi?
Evet.
Rafet.
Rafet.
Evet.
Ne tercüme edeceksin sen?
Yaşı işte eee, ne zamandır bu dansı yaptığını falan.
Sadece oraları biliyor.
Hangi dil bu? Hangi dil?
Rusça.
Rusça. Sen Rusça mı biliyorsun?
Evet. Evet.
Rusça şehir ne demek?
Onu işte bilmiyorum. O yüzden sıkıntı oldu biraz.
Kaan.
Peki. Mütercim tercüman mısın sen?
Evet.
Süper. Rafet, çok yardımcı oluyorsun, sağ ol. Sorar mısın? Bizim programı nerede görmüş?
Это программа где смотри?
İn- İnternet.
İnternetten programı görüyor.
Evet. İnternet İnternetin pro <laughs> программа смотри, да?
Heyecanlanmış.
Yes, yes, evet.
Peki.
Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır yok, Kırgızistan.
Orada yaşıyor. Anne baba nerede?
Мама, папа где?
<laughs>
<clears throat> Kırgızistan'da, Kırgızistan.
Türkçe biraz biliyor mu?
По-турецки говорили?
Yok.
Nasıl?
Yok diyorsun, Türkçe diyorsun.
Sorumu soruyorum şu an. Hazır mısın? Buraya kimle geldi?
И здесь как ты сюда? И здесь как ты сюда?
Э, Я просто <clears throat> э, проходил э, отборочный тур.
Это правда. Abisiyle gelmiş.
Tamam.
Merhaba.
Aa, merhaba, nasılsın?
Nasılsınız?
Evet.
Kaç yaş? Senin yaş kaç?
Сколько лет?
Hmm, yigirma ikki. Yigirma ikki.
yirmi iki.
Yigirma ikki.
Süpersin.
Cigirme iki mi dedi? Sen onu mu anladın?
Evet.
Yuh! Nasıl?
Türkçe söylemeye çalıştı.
Türkçe, Türkçe mi söyledi?
Evet.
Türkçe.
Cigirmigi dedi, sen yirmi iki. Cigirmigir dedi.
Bilen var mı? Kırgızca Türkçe ile bir yerlerde buluşuyor mu hafif?
Evet, hafif var.
Sen nereden biliyorsun?
Ya.
Ya sen, hayır sen olayda yoksun ki.
Hayır yani.
Sen nerede tanıyor musun bu arkadaşları?
Hayır tanımıyorum da yani. Kır, kır,
Tam bir sitcom'a döndü bu.
yani Kırgızca da Kırgızca Türkçe biraz yani biliyorlar Kırgızlar.
Gittin mi oraya hiç?
Yok gitmedim ama yani çok gördüm müşteri falan.
Tamam.
Cigir migir dedi ya. O da anladı yirmi iki mi dedi.
Hayır ortak kelime. Mesela ona kadar saysın, söylesene ona kadar.
Сейчас, давайте, подожди. Один, два, три, четыре, турецкий.
Bir, iki, üç.
Давай, давай.
Bravo. Sonra dört mü? Dört, beş.
А, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Yürü be diyor oradan biri. <laughs> Kim o yürü be diyen?
Peki. Kırgızca mı saydı şimdi?
Türkçe.
Rafet ona kadar saymayı niye öğrensin bu çocuk? Demek ki Kırgızca da aynı.
Yani.
E demin sen...
Yok. Siz dediniz ya Türkçe saysın diye. Ben ona Türkçe ona kadar say dedim.
Rafet!
Efendim?
Kırgızca ile Türkçe aynı olabilir mi sayılar?
Hayır olamaz.
E bu teoriyi sen çıkardın demin. Dedin ki aynı şey kelimeler var dedin.
Yok Acun Bey yakın dedim yani. Bazı, biraz biliyorlar. Türkçeyi biraz biliyorlar Kırgızlar.
Kırgızca ona kadar saysın, söylesene.
Kırgızistanski. Говорили. Один, два, три, четыре. Кыргызстан.
Bir, iki, üç.
Кыргызстан. Кыргызстан. Кыргызстан, хорошо. Кыргызстан. Кыргызстан, да.
Я говорю,
Hala Kırgızistanca diyor.
Да. Нет. Один, два, три, четыре. Кыргызстан. Кыргызстан. Давай. Кыргызстан.
Кыргызстанке?
Да.
Ya Rafet.
Да, да.
Bir, iki, üç.
Нет, Кыргызстан.
Rafet.
А, Кыргызстан. Кыргызстан.
Rafet.
Efendim.
Ya bir iki üç Kırgızistan dilinde bir iki üç olamaz mı?
İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Rafet bak sana yemin ediyorum.
Oh.
Sen bugün sahneye çıkmasaydın biz hiç problem yaşamayacaktık.
Evet.
Ha, vallahi billahi bak. Yani bu çocuk gelecekti, biz gayet güzel bir şey.
Güzel bu.
Ama sen de Allah razı olsun. Hakikaten durgun bir programdı.
Ay.
Bizi de kendimize getirdin. Bak Rafet'ciğim.
Evet.
Sen çocuk say dedikçe çocuk sürekli olarak bir iki üç diyor.
Evet.
Dikkat ediyor musun?
Evet.
Ben buradan acaba şöyle bir sonuç olabilir mi diye sana bir kez daha topu atıyorum. Kırgızca bir iki üç aynı olabilir mi?
Yok.
Rafet, Rafet neden olmasın? Neden olmasın?
Çocuk yolacak kendisini.
Sen demin bize kelimeler Türkçe ile çok benzerlikler var demedin mi?
Hayır, yok, yanlış anlaşılma oldu. Ben yani biliyorlar dedim az bir şey. Kırgızlar Türkçe biraz biliyorlar.
Peki sen bu çocuğa şimdi Kırgızca ona kadar say diyemiyor musun bir saattir?
Diyorum.
Çocuk mu anlamıyor, sayamıyor?
Ben konuşuyorum, o anlamıyor ya.
Rafetciğim, güzel kardeşim bak ben bunu çok ciddi bir şekilde merak ediyorum.
Tamam.
Lütfen bu çocuğa o zaman, madem bizim teori çöktü, senin yeni bir teorin var. Kırgızistan dilinde ne olur ona kadar saydır.
Tamam. Смотри. Тебе один, хорошо. Раз, раз, раз. Это эм, Кыргызстанки. Что?
Один.
Да, что?
Bir.
Kırgızistanki. Kırgızistanki.
Bir mi?
Bir.
Bir da, Kırgızistan bir da.
Точно так, bir.
Birmiş abi.
<laughs> Mesela diyor ki, abi birmiş, bir saattir onu söylüyor çocuk diyor ya. Rafet neymiş?
Değil mi?
Birmiş abi, ben anlamıyor sanıyorum ya.
Ay öleceğim.
Rafet sana eğitim hayatında bir şey öğretebilen oldu mu hiç?
Ay çok yaş.
Bana mı?
Evet.
Yok, ben zaten lise terkim ya.
Peki yalvarırım sana bir şey sormuştum. Buraya seni kim çıkardı abi? Biz mi çıkardık?
Evet, sanırım. Biz üç arkadaş çıkıyoruz zaten buraya. Barmen şovu yapacağız.
Kuliste...
Ne?
Ay.
Nasıl yani?
Sen kulisteydin.
Evet.
Çocuk da Türkçe bilmediği için Rusça bilen var mı dediler.
Evet.
Ve maalesef seni buldular.
Evet. Yok, biz kendi aramızda konuşuyorduk. Yani duydular arkadaş.
Ha çok çok iyi konuşuyorsunuz maşallah.
O kadar değil ya, arada bazen. Yani şimdi Türkiye'ye gelmediler, bize yardımcı olmadı falan demesinler diye.
Geç ya.
Şimdi dikkat edersen hem sen hem biz şunu anladık. Kırgızistan dilinde hani aynı soydan geldiğimiz için ona kadar sayılar
Evet. Aynıymış.
Şimdi ürkerek birkaç şey daha soracağız tabii. Babası ne iş yapıyormuş?
Тебе папа что работаешь?
<clears throat> Больница, больница.
Полиция?
Больница, больница.
Полиция. Ha?
Balıkçı mı? Bu da balıkçı mı yoksa?
Origana. Fish.
Больница.
Полиция.
Fiş diyor fiş. Neymiş?
Anlamadım valla.
Polis mi acaba? Polis mi?
Polis. Polis.
Polis.
S S K'na? Kesen? Kesen. Vallahi kesen mesen bir şeyler diyor herhalde. Keresteci mi?
Neci?
Kesen falan diyor ama herhalde kereste falan uğraşıyor.
Sen Rusçayı nerede öğrendin?
Ben mi? Otellerde çalışa çalışa böyle. Bir de Ukrayna'ya gittim.
Peki ben o zaman sana bir abin olarak bir gerçeği söylemek zorundayım.
Rusça bilmiyorum değil mi?
Biraz bu konuda hafif geride kalmışsın.
Evet.
Peki artık ne yapacağını merak ediyoruz. Ne yapacak sor bakalım.
Что ты работаешь? Это dans mı da? Elektro dans yapacakmış.
Elektrodans. Peki söyler misin? Onu seyredeceğiz.
Тебе смотри. Хорошо.
Maşallah. Peki seni alkışlarla uğurluyoruz.
Nerede tercümanımız? Rafet gel.
Ya Rafet, sana muhtaç kaldık.
A Azamat. Çok güzel. Çok güzel.
Очень классно.
Çok teşekkür ederim.
Çok bir kere başarılı bulduğumu söyleyeyim. Mesela bu benim en sevmediğim hareket ya, hani böyle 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 yapıp böyle böyle yapmalar.
Evet.
Şöyle şöyle yapmalar. Onları bile öyle bir yaptı ki ağzım açık seyrettim.
Onu onu başka türlü yaptı hakikaten. Yani bir ara kafası bize doğru eğildi ya.
Ya baksana. Ya yapıldığı zaman böyle yapılmalı demek ki, bilemiyorum.
Ha.
Baksana abi.
E bizim hiçbir dansçımız böyle yapmadı şimdiye kadar.
Baksana bak bak bu ne ya?
Ha burası işte.
Ben de çok beğendim. Hani vücuduna bu kadar hakim e, Kırgız bir çocuğu ilk defa böyle yakından görüyorum.
Tebrik ederim gerçekten.
Daha doğrusu Kırgız bir çocuğu ilk defa bu kadar yakından görüyorum yani. <laughs> Ne alakası varsa. Çok e, harikaydı. Süperdi. On numaraydın. On zaten aynı.
Aa, resmen kafası orada duruyor yani.
Ee, kaç senedir dans ediyormuş?
Сколько лет электроданс?
Эки, эки жыл, эки жыл, эки жыл.
İki yıl. Hadi ya. İki.
Böyle rakamsal şeyler sorsan yırtacağız zaten.
Değil mi? <laughs> Ben zaten hep öyle diyorum. On numarasın. İki yıldır falan.
Evet.
<laughs> Ee, iki yılda bu kadar vücuduna hakim olmak için e, rakamlı bir soruya denk getirmeye çalışıyorum ama e, kaç dakika çalışıyorsun günde? <laughs>
Kırgızistan'ı bulacağım haritada.
Neyi?
Kırgızistan'ı. Ne kadar uzakta acaba? Kaç saat sürüyormuş uçak Kırgızistan'dan?
Сколько лет? Кыргызстан это турецкий. Сколько, сколько час?
Her şeye skolka diyor ya.
Уезжаем.
Skolka
Нет, нет, уезжаем, уезжаем. On, on saatmiş.
on saat mi sürüyor buraya?
Evet.
Yok canım.
Четыре.
on saatte Çin'e Çin'e.
Dört, dört saatmiş Acun Bey.
Dört. <laughs>
Arkadan bir on geldi de ben o yüzden ona sardım.
O on neymiş?
Bilmiyorum abi.
Ay çok eğlendim ya.
Evet. Oylayalım yollayalım. Çocuk dünyanın ucundan gelmiş ya.
<laughs> Erkenden yola
İran'ı bitiriyorsun, Afganistan'ı bitiriyorsun. Tacikistan'ı bitiriyorsun. Kırgızistan orası. Ve orada bak görüyor musun?
İzleniyor.
Ona kadar aynı sayıyoruz.
Bir de üstelik.
Resmen atalarımızın yolunu bulduk arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Peki, oylamaya geçelim.
Evet diyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum. Üç evet oyluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rafet, bir dahaki tura seni bekliyoruz.
Bir dahaki tur. Tercüman olarak mı yoksa?
Bekliyoruz.
Komedyen olarak.
Beraber tercüme edersin.
Tamam, tamam.
Mutlaka bekliyoruz.